Özel serverdayım diyecektim. Tabii ki de hayır, özel serverda değilim. Tek başıma bir serverda oynuyordum. Serverda bir kokofon telefon spamlandı. Aldım. Ondan sonra bir trop, bir trop bir çaldım. Udin Dindon'u şurada çalıyordum. Vurdular bana. Tamam, ondan sonra bir anda herkes çıktı. Tamam mı? Ondan sonra ben de rebirth attım. Yani en baştan başlıyor gibi bir şeyiz. Ben birkaç pet aldım. Bekliyoruz. Ha bir de tralle trallar çıktı. Başka birisi aldı. Heh. Alalım şunları. Al. Hani niye alınmıyor? Heh. Stile brainrot. Ihı. Adamlar hep lavakka satın o vardı. Bende hiçbir şey tabii ki de. Hiçbir şey spamlanmıyor. Bir server'a gelse sıfır kişi. Bir de özel server değil ha. Yani Robux'um olmadığı için bir normal serverlara giriyorum. Petler çaldırıyorum. Ondan sonra neyse. Arkadaşlar keşke şu bir, sizlere bir şey soracağım. Yorumlarda cevaplarsanız sevinirim. Admin eventleri saat kaçta yapıyor? Ben bunları bilmiyorum. Ya bazıları gündüz on iki, yani ba- bazıları gündüz on iki, bazen bazıları da akşam on iki diyor ve ikisi de oluyormuş. Ama ben hangi saatte olduğunu bilmiyorum. Gariban olduğum için bana yorumlarda yazar mısınız? Bir sürü pet al. Al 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 al. Sound. Mateo, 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 Mateo. Yerimiz gelmiş. Hmm. O niye hiç kimse gelmiyor ya? Ben server değiştirip geleyim o zaman. Oradan alayım full. Berry, berry, because, because. Allah, belki zengin serverına geliriz. Gideriz yani. Ben server değiştirip geliyorum. Bırak. Geldim. Yani neye bakıyorum? Base'imde bir şey yok yani. Bunlar benim para kaynağımdır. O yüzden yok. Ama para kaynaklarımdan para kasıyorum. Yani ne olmuş? Çok garip istiyorlar bazen. Neyse. Bu da fakir. Bu da fakir. Bunun çalınacak bir şey yok aslında ya. O bomba guzini varmış. Altın olduğu için görmedim. Lan bende niye bu kadar eşya var?
Sağdan girerim. Eşya alacağım, bu ne ya? Trak trak bara bu mate o. Ha. Ben de oha ya. Alalım bir tane şunu. Benim eşyalarım niye gelmedi acaba? Şunu şöyleydi normalde. Hemen birisinden pet çalayım. Ondan sonra oradan para kaynağı yapayım. Şundan devam almaya. Cappuccino Assassino. Lan dur dur, bir tane cappuccino gidiyor. Bu bayağı iyi para veriyor. En zenginimiz bu ya. Bu da çıktı. Oo, fikrimi değiştirdim. Fikrimi adeta değiş değiştirdim odamda. Brainrot God var. Benim base'imde sıfır bir şey olduğu için benden çalana umursamıyorum. Ama işte onu umursarım. Gerek yoktu. Ben de zıpladım. Direkt bunlar o kadar hayvan göz ki yani. Her şeyi çalıyorlar. Base'imde şimdi her şeyi sıfırlayacağım ya. Adam operasyon uyguluyorduk hocam, bu ne? dört K mı kalmış benim? Ne? Akira sen misin? Yo. Akira mı bu base'in sahibi? Niye vurdu? Just D J. Abi niye bu kadar fakir bir server'a geldik ya? O kadar fakir ki bu server. Diğer server'a geçeceğim. Başka server'a geçeceğim. Son bir para... Bu benim base'im yalnız. Kırabilirim. Paralarımızı toplayıp sileceğim her şeyi, yeter. Hep çünkü benden de çalmaya çalışıyorlar.
Ben başlayacağım, çok kötü adamlar geliyor ya. Ben geldim. Hoş gelmişim. Dur lan ha. Dükkan. Şunu bir denemek istediğim için aldım. Oha, şansıma bak. Bir şey çarpsın. Param yok ki. Birisi birisine çalar. Al. Yardım Ghost Rising. Şöyle yapalım. Kavga. Balerina benim tek manikanyam. İzin vermiş, benim param olmadığı için ondan çalarım yani. Bundan da çalınması daha güzel. Ya tamam be, bir şey çalmadık. Her, herkes herkese vuruyor. Benim balerinam niye gelmiyor? Hem balerinayı da almışlar. Para. Bir milyonum var sadece. Sen istedin, bana vurdun. Bana vurdun sen. Sen bana vurdun. Bak balerini bu almış. Şimdi sinirlendim bak. Ben geldim bak. Şundan sürekli gönderiyor nerede? Lirlerle bak. Lirlerle bilmeyenler için şu. Şundan sürekli gönderme bana kardeşim bak. Bana şundan gönderme. Gönderip gönderip duruyorsun ya. Ben ne yapayım Lirlerle'yi? Beni nerede tespit etti o? Pantolonum yoktu. Fakirdim. Hmm. Bana ne? Oha, daha iyisi geldi. Ben de alayım da lazım oluyor. Gel. Lan bu niye bana gelmiyor? Lan. Lan. Payam. Aa, payam yok. No. Payam yok. Paya şiş kaydım. Pagam yok. Pagam. Ya daha demin şuraya Los Tralala, pardon Tralalita Tralala geldi. Daha demin buraya adam elmas koleksiyonu yapıyor.
Oha ne güzel kişiler geliyor bak. Bak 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 bak. Bak ne güzel işte. Şunlarla para kaynağı. Pandaçini bananini. Sigma boy. Kekti. Oha Sigma boy'da. Benim niye hiçbir şey bugün param yetmiyor? Oraya birden sonra oldu her şey. Sigma boy. Kakto. Potamo. Din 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 din. Du. Lak esoksekola. Bu kanalda şey Brainrot videosu bölüm üç olacak. Diğer ikisi sahte ama bu gerçek Brainrot videosu. Krabakadabra geliyor. Onu aldıktan sonra videoyu bitiririz de sen niye benim basemin önünde dikiliyorsun? Ne alacağınız yani Alan ana. Naralanmış duvara. Ben sizin base'inizden bir şey çalmam mı? Elime dokundum. Ben de zıplıyorum, ben de zıplıyorum, ben de zıplıyorum. Ya çocuk çıkartmadı. Neyse görüşürüz. Bay bay.